Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox Brookhaven'da gizli yerleri gösteriyorum. Part ikiyi çekiyorum. Ee, şimdi e, hastanede bir yerde daha gizli yer var. Hemen oraya gidelim. Şuradan gidelim hemen. Hastanemize giriyoruz. Röntgen bölümüne geçiyoruz. Ben burayı size göstermiştim ama burada başka bir gizli yer daha var. Burayı göstermiştim ama başka bir gizli yer daha var. Görüyor musunuz? Masanın altında mavi böyle bir şey var. İşte ona tıklayacağız şimdi. Tıklayamadım. Bakın böyle bir yere geliyorsunuz. Böyle burada e, şöyle uçabiliyorsunuz. Burada da bir tane gizli yer var. Onu da göstereceğim şimdi size. Şu aşağı iniyorsunuz hemen. İner misin? İnmedi. Neden inmedi? Ben hemen oraya ineyim. İndim arkadaşlar. Şimdi bakın bu masanın... E, bunda değilmiş arkadaşlar. Yanlış yere gelmişiz. Bunda değildi zaten. Şundaydı sanırım. Evet arkadaşlar, buraya geliyoruz. Bu burada mıydı? Bakayım hemen, bakamadım. Evet burada. Ama nasıl basacağımı bilemedim. Arkadaşlar böyle eğildim, bastım ve denizdeyiz. Gördüğünüz gibi denize çıkıyor. Bayağı bence gizli bir yer. Bayağı gizli bir yer bence. Bir de arkadaşlar size taktik göstereceğim. Ee, bunu bir yerde görmüştüm ama inşallah olur. Şimdi bir tane eve gidelim. Hmm. Buraya gelelim mesela. Bu benim evim değil. Kapısı kilitli. Şunu alacağım. Bir deneyeceğim ama oluyor mu? Zile bastım. Olmuyor arkadaşlar. Böyle bir şey olması gerekiyordu. Ama olmadı. Diğer bir gizli yerimize geçelim.
Arkadaşlar e, buradaki hastanenin e, arka kısmındaki önündeki mezarlığa geliyoruz. Şimdi bakın buraya e, girebiliyorsunuz. Ama arkadaşlar bakın buraya gelemiyorsunuz. Yani oranın içine giremiyorsunuz. Bunun içine giremiyorsunuz. Ama bakın bunun içine düşebiliyorsunuz. Burada tabut var arkadaşlar. Ona dokunduğumuzda bir sesler geliyor bakın. Yani bence çok korkunç arkadaşlar. Yani ben çok korktum şu an. Hala geliyor. Bakın. Ay, ay çok korkunç arkadaşlar. Neden ses gelmedi? Allah'ım biri çıkıyormuş. Çok korktum şu an. Ay bir şey olursa hemen şunu hastaneye gidelim. <laughs> Çok korkunç. Daha deneyeceğim. Onu iyice kızdıracağım. Evet, kızdı bence ya. Neyse bir diğer gizli yerimize geçelim. Aa, ezdi beni. Arkadaşlar şimdi göstereceğim yer gizli yer değil. Ne biliyor musunuz? Bir bak. Şimdi şu boyumuzu küç- küçültmemiz gerekiyor. İyicene küçültmemiz gerekiyor. Tamam. Bakın şimdi burada yüzmeme bakın. Gördünüz. Nasıl yüzüyorum gördünüz. Ama inşallah kaldırmamışlardır. Bakın. Bir dakika. Yapayım bir. Olmadı. Bu neden olmadı? Daha demin olmuştu. Böyle ah, bakın. Görüyor musunuz? Yüzüyorsunuz. Çok değişik. Ama sonrasında düzeliyor tabii. Orada sanırım su, su, su konuşamadım. Su sızıntısı var sanırım. Konuşamadım ya. Resmen çok değişik. Arkadaşlar bu videomda göstereceğim başka gizli yerler yok. Belki part üçte gelebilir ama emin değilim. Part üçte gelebilir. Ee, kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.